Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elmas harcama videosuyla karşınızdayım. Şimdiden videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Fazla uzatmadan direkt elmas harcama geçelim. Bugün Ömer'in hesabındayız. Ömer'in hesabında bir sürü atölye fişi, silah fişi var. Fazla uzatmadan direkt elmas harcamaya geçelim. Şimdi şans otomatına geliyoruz. Şöyle çok güzel bir avuk atölyesi geldi. 83 tane fişimiz var. 4 tane evrim taşımız var. Şöyle göstereyim size. Hasar 2, menzil 1. Hasar 1, isabetlik 2. Biz tabii ki de ya 5 artı 2'sini ya da 7 artı 3'ünü alacağız. Büyük ihtimalle bunu alırız diye düşünüyorum. Şöyle bir 5 çevirmeyle başlayalım bakalım. Ver kardeşim şablonu direkt. Bak nasıl doluyor kurt. Hadi. Yapma. Bak kardeşim ver işte bir tane. Neyse sıkıntı yok. Kötü bir başlangıç yaptık. Ama şimdi toparlayacağız. Adamsın. 1. Bir tane de şablon. 2 evrim oldu. Aa, süper. Gayet güzel. Hadi kardeşim ver iki şablonu birden. Dur. Verme evrim taşı artık. Kötü oldu. Bir beşli çevirme daha. Aga be. Bak sinir oldum. Verir misin? Neyse bir tekli çevireyim bakayım. Niye böyle oldu ya? Tamam beşli çevirelim. Hadi. Bu kadar zor olmaması gerek ya bu şablonu çıkartmanın. 7 tane oldu. Hadi kardeşim ama. Dur. Şablon ver artık, gözünü seveyim. Ne yapacağız bu kadar evrim taşını ya? Bir beşli çevirme daha. Hadi ver artık. Dur. Adamsın. Bir tane daha ver lan şablon. Hadi. Dur yine orada. Tamam güzel. Bir beşli çevirme. Devam. Devam. Sıkıntı yok kardeşim. Bir tane daha şimdi şablon verecek bu çevirmede. İnanıyorum. İnanıyorum. Hadi. Yapma gözünü seveyim ya. Sihirli küp de getirmişler bu arada. Ver şu şablonu artık. Ver. Tamam. Güzel. Hadi kardeşim. Üzme beni. Bir evrim taşı bir şablon ver gidiyorum. Dur. Dur lan. Adamsın sen var ya, işte bu kadar. İşte bu kadar. Gayet güzel. Al çık kardeşim direkt. 7 artı 3'ü alıyoruz. Kurda bak be, nasıl doğuluyor.
Şöyle kuşanalım. Şimdi hemen bunu bir lobide göstermemiz lazım yani. Ömer'in zaten güzel bir avuk silahı yoktu. Şöyle lobide gösterelim. 7+3 easy, güzel. Hemen şans otomatına geri geliyoruz arkadaşlar. Bir de burada Makon var. Bu Makon'u çıkartmaya çalışacağız. İnşallah şöyle 30 lucky'de falan çıkar. 11 çevirmeyle başladık. Yok mu bir tek atmamız? Yok mu bir tek atmamız? Yapma, yokmuş yani. Şuradan fişlerimizi de alalım. Güzel. Bir 11 çevirme daha. Ömer'in makonu var mı onu bilmiyorum yalnız ya. Yalı çapkını çıktı. Yalı çapkını da yokmuş Ömer'de. Güzel. Şöyle bir 10 çevirme daha. Hadi verirsin. Verirsin makonu. Lucky sıfırlandı mı ona dikkat etmedim. Sanırım sıfırlanmıyordu. Yine yalı çapkınını verdi. Tamam, son bir onlu çevirme. Makonu yoksa eğer çıkaracağım diyecektim. Çıktı san. Allah'ım ya, hep yalı çapkını ya. Bu kadar da olmaz ki kardeşim yani. Şöyle bir silahlara gelelim. Yalı çapkını neredesin yalı çapkını? Güzel bak, yalı çapkını yokmuş. Şimdi hafif makineli. Nerede? Makon. Makon da yokmuş yani. Tamam, Makon'u alalım ya. Benim hesabıma da lazım ama ben alamadım kendi hesabıma. Gel kardeşim. Ver hadi bu sefer. Ya gözünü seveyim, bu ne ya? Ver. Adamsın sen kardeşim. Adamsın. Hasar 1, isabetlik 2, süper oldu valla. Hemen bunu da kuşanalım. Cephanelik kısmı. Neredesin? Neredesin kardeşim? Neredesin? Makon. Bunu da kuşandık. Gayet güzel. Kıpkırmızı bir video oldu. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.